Ne var canım? Şefin yeteneklisi mutfakta dağınık olurmuş.
Hı.
Reyting rekortmeni Yargı dizisinde avukat Ceylin karakterine hayat veren Pınar Deniz bir derginin ödül törenine katıldı. Başarılı oyuncu güzelliği ve şıklığıyla göz kamaştırdı.
Pınar Deniz, evet, daha da güzel.
Yani nefesim kesildi maşallah değil mi?
Nasılsınız Pınar Hanım? Hoş geldiniz.
İyiyim efendim. Çok yoğun çalışıyorum. Ödülümü almaya geldim.
Pınar Deniz haftaya dizinin sezon finalini çekeceklerini anlattı.
Çok güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Zaten her röportajda aynı şeyi söylüyorum. <laughs> Ve işte biz haftaya bitiriyoruz zaten. Siz ama 3 bölümü izleyeceksiniz.
Sezon finali olarak.
3 bölüm geriden geliyoruz ve böyle bugün de mesela haftanın birincisi olduk.
Evet.
AB ve ABC, yani bu reytinglerin yüksek oluyor olması, dışarıda bu tepkilerin iyi oluyor olması tabii ki bizi çok mutlu ediyor.
Deniz, daha önce Aşk 101 dizisinde de beraber kamera karşısına geçtiği Kaan Urgancıoğlu'yla aşk yaşadığı iddiasına da yanıt verdi.
Açıklamalar geldi iki taraftan, Kaan Bey'den sizden de yakıştırılmaktan ziyade acaba hani bu arkadaşlık aşka dönüşür mü, birliktelik olur mu diye çok merak ediliyor. Ben de bunu ilk kez size bir sormak istedim. Böyle
Sence bence <laughs> yani biz Kaan'la çok iyi anlaşıyoruz. Bir de belli bir yıl geçtikten sonra, artık yıl geçti.
fark.
3 yıl oldu. Birbirimizi daha iyi tanımaya başladık. O yüzden de çok güzel bir frekansımız var. Bu da seyirciye geçiyor. Bundan dolayı çok mutluyuz ama tabii ki sadece arkadaşız.
Pınar Deniz ve Yargı dizisi ekibi geçen hafta sonu sette Kaan Urgancıoğlu'nun 41. yaş gününü kutlamıştı.
Bir dakika. Öncelikle açıklama yapmam gerekiyor. Bu pastayı sevgili annen gönderdi. Annesini döndü.
Evet, şu an burada. Şu an hazır.
Aa, hadi canım.
Evet.
Oğlum organizasyonlara gel ya.
Şimdilik diyelim. Çok teşekkür
Geçtiğimiz günde Kaan Bey'in doğum günüydü galiba.
Evet, dün.
Sette bir kutlama yapıldı.
Dün doğum günüydü, aynen.
Evet.
Bir küçük annesiyle böyle bizim ekiple bir araya gelinip fikir olarak annesi İzmir'de yaşıyor.
Evet.
Küçük bir sürpriz yaptık. O da gerçekten şaşırdı. Sürpriz oldu ona da. Böyle. Bu kadar.